Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün lig mücadelesi yapacağım sizlerle beraber. Süt Adam'ın Golem destesini oynamak istedim bu sefer. Bu desteği de hoşuma gidiyor yani. Gol iksir toplayıcısını dikmek falan <laughs> hoşuma gidiyor yani. Bu desteğiyle oynayacağım. Şu an ikinci lige kadar geldim zaten yeni sezonla beraber. Daha yeni sezona 25-26 gün var. <clears throat> Hadi bakalım ilk mücadelemize geçelim. Bakalım Golem destesiyle iyi işler yapabilecek miyiz? Kim geldi? Jorigo. Jorigo kimmiş? Şimdi şöyle şifacıyla başlayalım geriden. O da Laftası İskelet Kral destesiyle oynuyor büyük ihtimalle. Şöyle golemi dikelim. Şöyle yavru ejderha yapacağım ona. <clears throat> Güzel. Hiç sorun yok. Hemen şöyle ejderhamızı dikelim. Golem gayet iyi vurdu oraya golem. Güzel. Başlangıç olarak fena başlamadık. <clears throat> Hatta rakip önümüze geçmiş. Hatta rakip önümüze geçmişti, evet. Hiç fark etmedik. Şöyle toplayıcımızı dikelim. Oo, bu kötü oldu işte. Şöyle ana kulemize çekelim diyeceğim de. Yapamadık. O vuracak abi. Bir tane daha vuracak. Hem de bayağı bir götürdü ya canımızı. Nasıl yeneceğim ki ben bunu? <laughs> Durun bakalım. Şöyle golemi geriden basalım. Güzel bir hata çıkmamız lazım abi. Yoksa yenemeyiz bu rakibi. Son bir dakikaya da giriyoruz zaten. Şöyle bir şey yapacağım. Hemen elektroyu koydum. Arkasına oduncu. <clears throat> Evet, hemen arkasına iskelet ordusu koydum. Şöyle kasırga yapalım. Güzel. Ha, rakipte evrimli kart da var ya. Allah'ım ya. Toplayıcı ile şey yapıyoruz. Balonu durdurmaya çalışıyorum maalesef. Evet, oduncuyla bir hata çıkalım.
Zortingen olduk gene. Şöyle golem yapacağım. Şuraya da iskelet ordusunu koyalım. <clears throat> Kasırgayı o tarafa çektim ana kuleye ama. Bravo diyelim rakibe. <laughs> Golem de sizin knockout etti bizi. Uy uy, hadi bakalım. İkinci mücadelemize geçelim. Bu arada oyundaki yenilikler nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlarda belirtin. <clears throat> Oyun ikinci prime dönemine sizce gidebilir mi merak ediyorum. Bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim önerilmesi için. Yari El isme bak. Şöyle şifacıyla geriden başlayalım. Ana kulemize çekelim. Güzel. Hemen golemimizi dikeceğim abi. Golemi diktim. Golem gitsin. Golem gitsin abi. Çok iyi. Hemen şöyle yavru ejderhamızı dikelim. <clears throat> Çok iyi. Hiçbir sıkıntım yok. Şu an çok iyi gidiyoruz. 2000'e kadar da indirdik hatta. Hemen şöyle toplayıcımızı dikelim. Yavru ejderha orada güzel çalışacak. Evet. Şimdi geriden başlayacağım. Şifacıyla geriden başlayalım diyeceğim de. Ne yapabilirim şu an? Oduncu atabiliriz. Şuraya da şunu atalım. Çok iyi. Sorun yok. Şimdi golemle sağlam bir atağa çıkmam lazım sağ taraftan. Hatta 3 taca bile gidebiliriz bu rakibe karşı. Şöyle golemimizi dikelim. Şimdi abi rakibin atağa çıkmasını bekleyeceğim. Ben şeyi diktik zaten. Golemi diktik. O yüzden biraz iksir karımız var. Şöyle toplayıcımızı tekrardan dikelim. Evet, hemen bir yavru ejderhayı koyduk ki tekrardan. Hemen bir oduncu da arkasına. Çok iyi. Hemen bir kasırga. Oh, mükemmel. Evet, şöyle bir iskelet ordusu yapalım savunma amaçlı. Arkasına şuraya bir şifacı. İyi gider. Hemen bir yavru ejderha daha ve 3 tacımızı alalım. İyi oyun diyelim. İkinci mücadele rahat yendik.
Artı birimizi aldık. Güzel. Bu sezon nihai olmasa da böyle şöyle bir 10. lige kadar gelmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bir de bu aralar çok yoğunum. Özellikle bu sene çok yoğun olacağım. Maalesef videoları çok sıklıkla atamıyorum. Haftada birkaç video geliyor yani. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle şifacıyla gene geriden başlayacağım. Atsam mı acaba? Atalım ya, golemimizi atalım. Aa bu kötü oldu işte. Aa, hiç fark etmedik. Bu çok kötü oldu. <clears throat> Şöyle bir şey yapacağım. Aslan artık yavru ejderha, geç kaldım be. Tüh. Çok kötü oldu. Abi golemi geriden basalım. Felaket kulesine karşı ancak rakibi böyle yenebiliriz. Başka türlü yenebileceğimi düşünmüyorum şu an. Toplayıcı dikelim abi. Ay gene oduncuyu yanlış attım. Vallahi bugün modumda değilim galiba. Hemen şöyle elektroyu koyalım. Güzel. Şimdi ana kulemizi açalım. Ana kulemizi açalım. Çok güzel. Şimdi abi geriden başlayacağım da bir hata çıkamadım. Son bir dakikada güzel hata çıkmayı planlıyorum. Bakalım. Şimdi golemi koysam felaketi var. Felaketin golemin arkasına elektro ejderhayı koymam lazım ki felakete karşı iş yapsın. Şöyle yavru ejderhayı koyacağım. Hemen iskelet ordusu. Şuraya elektro koyuyorum. Şu an yapabileceğim bir şey yok. Evet, sağlam gelmeyi planlıyorum. Evet, kasırga. Çok güzel. Güzel güzel. Güzel yakaladık. 3 taca gider miyiz? Gidebiliriz. Hemen 3 taca gidelim hatta. 3 taca gidelim.
Bas bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. 3 taca gidiyoruz. Attım. Evet, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Bas. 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 İşte bu. Güzel, iyi oyun diyelim. <laughs> Rakip şaşkına döndü, şaşkına. Evet. Mücadele olarak güzel gidiyoruz. Bakalım son mücadelemize geçelim. Bu video biraz uzun olsun size özel. Kim geldi? John. Gel bakalım John. Senin de golem destesiyle bitirelim abi. Şöyle şifacıyla tekrardan geriden başlayacağım. Şöyle toplayıcımızı dikelim. İlk sayı destesiyle oynuyor. <clears throat> Şimdi şöyle ben gerilerden yavru ejderhayla başlayalım. Çok seri bir deste. 3.0'dı galiba. 3.1 de olabilir. O yüzden seri atağa çıkmam lazım. Şöyle golemi basacağım abi. İksirimiz dolsun hem de arkasından. Evet. Şimdi abi nasıl bir şey yapalım? Şimdi bu iksir X'yi dikebilir. O yüzden biraz tetikte bekleyeceğim. Elektroyu bekleteceğim yani. Ama bence beklemeyelim. Atağa çıkalım. Şöyle şifacıyı da geriden basalım. Hiçbir şey beklemeye değmez. Hayat hızlı. Vakit dar. O yüzden atağa devam. Şimdi toplayıcımızı dikelim abi. Okçular vurmaz diye düşünüyorum. Bir tane vurur. Hemen şöyle iksir ordusunu koyacağım. Oo, bu kötü oldu işte. Bu çok kötü oldu. <laughs> Bu sefer çükü tuttuk yani. Oduncu belki biraz vurur diyeceğim de. Oduncuyu da vurdurtmuyor. Kuştu. <clears throat> Şöyle golemimizi dikelim. Belki son atağımızla iyi çıkarız.
Şarjımız da bitiyormuş bu arada. Takalım tekrardan. Hadi abi. Bas abi, bas abi, bas abi. Bütün kartları dikeceğim. Geliyorum abi, geliyorum abi. Geliyorum. Çok fena geliyorum. Kasırgayı da koydum. İksir top ordusunu da koydum. Geliyorum. 12, 19, 8. Çok fena geldim ve aldık. Evet. Bırakmak yok. Bırakmak yok. Gel bura. Hemen iksir golemimizi dikelim. Çok fena geliyoruz. Çok fena. Bitireceğim oğlum seni. Bitireceğim. Gel. Gel. Hemen o <laughs> sağ tarafa almışız neredeyse. Hemen oduncuyu koyalım. Kasırgayı gider oraya. Kasırgayı gider. Kasırgayı gider. Aa, bu kötü oldu işte. Sorun yok, sorun yok. Hemen golemimizi dikelim. Golemimizi diktik. Hemen şöyle ejderhamızı da koyacağız. Evet. Çok iyi. Hemen elektromuzu da koyalım. Arkasına şifacı. Ve oduncu attığımda orası çok fena bir şey olacak. Geliyor muyuz? Kasırga. Evet. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Şöyle golemimizi tekrardan dikelim. Sana geçit yok evlat. Toplayıcımızı dikelim şöyle. Hemen arkasına yavru ejderha, elektro, oduncu, kasırga yapacağım. Kasırga ve şifacı. <clears throat> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen bir toplayıcı daha. Ve bu sefer knockout ettik diye düşünüyorum. Evet. Evet, bir golem daha abi. Sal artık, bitirelim şu mücadeleyi. 5, 4, 2, bitir artık. Evet. Rahat bir şekilde yendik ya. Ben çok zorlanmadım yani. <laughs> Ama sonunda gidiyorduk ha. Vallahi. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Sizlerle golem destesiyle mücadele yaptım. Yeterince iyi oynadığımı düşünüyorum. Siz de yorumlarda belirtin bakalım nasıl oynuyorum, nasıl oynamıyorum. Biraz eleştirin beni. Artık alıştık zaten eleştirilere. Kendinize iyi bakın. Videoda beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.